Abi ben Kıvılcım'ı unutamıyorum ya. Ona bakmak istiyorum, onunla konuşmak istiyorum. Yanımda olsun ya.
Önce onunla arkadaşmış gibi yapman lazım.
Elin adamı kazanacağını arkadaşım kazansın diye düşündüm.
Bana evlenme teklif ettiğin yüzüğü bana satmaya mı çalışıyorsun?
Evet, aynen öyle yapacaksın Sinan.
Artık Kıvılcım Hanım'la arkadaş olduğuna göre bana arkadaşını ayarlar mısın be hacı?
Aa, elektrikler gitti herhalde.
Doğalgaz kaçağı var mı diye kontrol ediyorum da. Var.
Dünya Hali Çarşamba günü T R T bir'de.